Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde güzel mi güzel bir kız varmış. Yalnız kız kimi arayacağını bilmiyormuş ve sıkıntıdan patlamak üzereyken yıldızlardan bir dilek dilemiş.
Burada çok sıkılıyorum. Keşke yeni arkadaşlarım olsaydı.
Demiş ve o anda çok gizemli bir şey olmuş. Kızın telefonundan kocaman bir cin çıkmış.
Dile benden ne dilersen güzel kız.
Burada hiç arkadaşım yok. Çok yalnızım. Çok sıkılıyorum Cin. Ve ne yapacağımı da bilmiyorum.
Demiş.
<laughs> Bu mu yani derdin güzel kız? Yavrum, senin Taksim Chat'ten haberin yok mu?
Hı?
Avrupa'nın en hızlı arkadaş bulma servisi Taksim Chat şimdi Türkiye'de. Yaz bakalım şu numarayı.
Ama o numaralar çok pahalı oluyor Cin. Ben öğrenciyim ki.
Bunun üzerine cin,
Burada ne yazıyor güzel kız? sıfır iki yüz on iki. Yani...
Ya ne?
Yani kendi tarifen neyse ona göre şehir içi konuşma bedeli ödeyeceksin. Yani neredeyse bedava.
güzel kız mutlu olmuş ama
Peki ya aradığım arkadaşı bulamazsam?
Taksim Chat'i her gün binlerce kişi arıyor güzel kız. Bas sıfıra değiştir, bas sıfıra değiştir, bas sıfıra değiştir.
güzel kız kendini Taksim Chat'in eğlenceli dünyasına kaptırmış ve bir daha hiç sıkılmamış.